Bizim ortak arkadaşlarımız, dostlarımız var. Ve artık biz de hocayla dostuz. O da artık benim dostum. Ahiretliyim.
Sen daha dün bana video geldi oğlum. Eski sevgiliden dost olmaz, arkadaş olmaz. Ya sen değil miydin? Yalancı.
Tamam, eski
Bak arkadaşlar yalanı yakaladı. Eski sevgiliden dost olmaz diyen kendisi değil mi? Baksana.
Hı.
Eski sevgiliden ne olmaz? Bana bak, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Eskisi...
Eski sevgilinin dudağını öper mi?
Ne yaptım? Öpmedim ki.
Öptüm ya.
Saçmalama.
Vallahi öptüm.
Saçmalama, sen öyle bir insan.
Vakumlama hem de.
Boş yapıyorsun ha. Burnumu öptüm.
Sen beni... <laughs> Bak vallahi gizliden böyle yapıyor. Yemin ederim bak Allah da canımı alsın.
Sen sallamaya doyamıyorsun ya.
Tam o zaman.
Hı.
Gençliğin üstüne yemin et gizliden öpücük atmadın.
Ben genç değilim ki, 32 yaşındayım zaten.
Tam 32 yaşında yemin et.
Ya ben ya her dakika yemin mi edeceğim ya boş boş şeyler için?
Ya bir daha yapsana. Çok güzel oluyordu gizli.
Bizim ortak arkadaşlarımız, dostlarımız var. Ve artık biz de hocayla dostuz. O da artık benim dostum. Ahiretliyim.
Sen daha dün bana video geldi oğlum. Eski sevgiliden dost olmaz, arkadaş olmaz. Ya sen değil miydin? Yalancı.
Tamam, eski
Bak arkadaşlar yalanı yakaladı. Eski sevgiliden dost olmaz diyen kendisi değil mi? Baksana.
Hı.
Eski sevgiliden ne olmaz? Bana bak bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Eskisi...
Eski sevgilinin dudağını öper mi?
Ne yaptım? Öpmedim ki.
Öptüm ya.
Saçmalama.
Vallahi öptüm.
Saçmalama, sen öyle bir insan.
Vakumlama hem de.
Boş yapıyorsun ha. Burnumu öptüm.
Sen beni... <laughs> Bak vallahi gizliden böyle yapıyor. Yemin ederim bak Allah da canımı alsın.
Sen sallamaya doyamıyorsun ya.
Tam o zaman.
Hı.
Gençliğin üstüne yemin et gizliden öpücük atmadın.
Ben genç değilim ki, 32 yaşındayım zaten.
Tam 32 yaşında yemin et.
Ya ben ya her dakika yemin mi edeceğim ya boş boş şeyler için?
Ya bir daha yapsana. Çok güzel oluyordu gizli.